I know what you chasing, you can only get this feeling from a thug. You can only get this feeling from a thug. Tears falling and it's liquor in your cup. All you really want is love. Baby, all you really want is love. Only talk to bosses, independent, can't.
Evet, herkese selam. Şimdi ben duş aldım. Çok şirin tatlı bir elbise giydim. Bunu size sonra göstereyim. Şimdi birlikte makyaj yapalım istiyorum. Böyle hafif konuşmalı. Şimdi öncelikle suratıma şu Kiehl's'ın nemlendirici kremini uygulayacağım. Şöyle. Normalde bu arada ben Clinique'in nemlendirici kremini kullanıyorum. Ama bu da fena değil yani. Güzel nemlendiriyor. Ama Clinique yapı olarak vesaire benim cildime çok daha uygun diyebilirim. Şimdi şöyle makyaj çantası yapmıştım büyük bir tane. Bunun içinde her şeyim. Kullanacaklarımı ilk önce şöyle bir çıkartayım. Dudağımı nemlendireyim şu Blistex'in nemlendiricisiyle. Tamamdır. Şimdi cildimi nemlendirdim. Dudağımı da nemlendirdim. Şunu da şöyle göstereyim. Şimdi cildime normal şu, bunu mutlaka görmüşsünüzdür. Şu an bayağı rövanşta bir şey, bir ürün. Maybelline'in. Ee, Maybelline'in Perfector e, four in one Glow diye bir e, fondöten de denilemez. E, hem içinde aydınlatıcı hem de kapatıcı ürün bulunuyor ve ciltte aşırı güzel duruyor. Yani bunu mutlaka öneriyorum. Zaten şimdi birazcık ters ışık gibi olmuyordur umarım. Zaten şimdi suratıma sürünce de ne kadar güzel olduğunu göreceksiniz. Şöyle çeviriyorum aplikatörü bu şekilde. Bazıları şu süngeri kullanmayın diyor ama ben süngerle rahat ediyorum ve böyle kullanıyorum. Şöyle cildime yediriyorum. Şöyle. Gördüğünüz gibi her yerine sürdüm ve sürmüş olmama rağmen hiç böyle sırıtmıyor, anladınız mı? Yani çok doğal bitişli bir ürün. Daha sonra bunu e, fırçayla yapmıyorum. Fırçayla yapınca hoşuma gitmiyor. E, bu arada arkada Ekim de <laughs> hazırlanıyor. O yüzden ses gelebilir, kusura bakmayın. Şöyle bir süngerle dağıtıyorum. Şöyle hafif hafif dağıtıyorum. Ve bitti. Gördüğünüz gibi cildim Aşırı doğal bir bitiş sağlıyor, aydınlatıyor ve çok doğal duruyor. Yani şu an ben aynadan baktığımda inanılmaz iyiyim. Dışarı çıkınca da size makyajımı gösteririm zaten. Dün de aynı makyajı yapmıştım. Daha sonra benim şöyle bir paletim var. Bu şu an satışta yok diye biliyorum. Ee, daha gelir mi yani bilmiyorum. Bu Benefit'in bir ürünü. Ee, bir paleti yani içerisinde şöyle yakınlaştırayım. Ee, Hoola, Benefit'in toz ve e, krem aydınlatıcısı. Burada da kapatıcıları, krem şeklinde kapatıcıları var. Çok kullanışlı bir e, ürün diyebilirim sizlere. Ben bunun Hoola Light ve normal Hoola'yı buradan karıştırıyorum. Şöyle, bayağı şöyle karıştırıyorum. Ve şöyle çok bastırmadan şöyle uyguluyorum. Gördüğünüz gibi. Aynı şeyi diğer tarafa da yapıyorum. Ve fırçadaki fazlalığı mutlaka alıyorum bu arada. En önemlisi. Şuralarıma da sürüyorum çok az. Yani bu kontüre giriyor sanırım. Çok e, herkesin suratına göre değişir. Ben böyle sürdüğümde tam benim suratıma göre oluyor diyebilirim. Şuralarıma da çok hafif geçiyorum. Bu arada sivilceleriniz varsa bu sivilceleri kapatmıyor kapatıcı. Onun için de ben şu Lancome'un kapatıcısını kullanıyorum. Ee, bu en açık rengi olmasına rağmen bana bir tık e, koyu gibi. O yüzden ben bunun üstüne aynı zamanda açık bir e, kapatıcı geçiyorum. Ama sadece göz altlarım için. Sivilcelerime bunu uyguluyorum. Kapanmadığını düşündüğüm yerlerime. Ama şu an uygulamam gereken bir yer yok gibi. En son yine dışarının ışığında falan da bakarım. Normalde bunu uyguluyorum. Ama şimdi uygulamam gereken bir yer olmadığı için uygulamayacağım sivilcelerimi. Ama göz altıma şöyle bir şuraya bir şuraya çok hafif birer nokta şeklinde koyuyorum. Bu birazcık da böyle corrector görevi görüyor ve e, eşitliyor gibi. Zaten şimdi dağıtınca fark edeceksiniz. Gözümün altındaki hafif o morluğu alıyor. Şu an birazcık ters ışık ama bakın bu, bu gözüm. Diğeri bakın bayağı fark ediyor yani. Buna da aynısını yapıyorum. Tamamdır. Daha sonra bir e, allık uygulayacağım. Bu allık bana <laughs> ablamdan kalma. Flormar'ın bir allığı. Şöyle göstereyim. Bu Flormar'ın e, kırk sekiz Pure Peach diye bir e, şeyi, allığı. Bu çok eski bir allık gerçekten ama inanılmaz güzel yani. Ben bunun dışında bir, yani renk tonu tam benim tenime göre. Ne çok pembe ne çok şeftali. Böyle tam arada çok güzel bir renk. Allığı şöyle uyguluyorum.
Allığın fazla olması. Bu arada ben şu hattıma komple allığı sürüyorum. Bazıları işte e, videolarda görüyoruz işte sadece şurayı uygulayın falan filan diyorlar. Ama ben bu yanık görüntüsünü seviyorum. Özellikle de yazın yani. Uyguluyorum bunu. Aa, bu arada e, bronzer'ı şey unuttuk. Bronzer'ı şöyle göz kapağıma şöyle ve şöyle Hula'yı, Hula'ya aldığım fırçayı şöyle yapıyorum. Ve bu hafif böyle bir şey. Katlanma çizgisine uygulanan bu e, kahverengi far uygularsınız ya geçiş rengi gibi. Onu sağlamış oluyor bana aslında. Daha hafif bir şey yapmış oluyorum. Makyaj yapmış oluyorum bu şekilde. Şimdi ben kapatıcımı, açık renkli olan kapatıcımı almayı unuttuğum için şunu kullanacağım. Bu e, Armani'nin
Armani.
Armani'nin Luminous e, Silk Concealer'ı iki numarasıymış. Şöyle bir concealer. Bunu göz altıma uygulayacağım. Bu da şöyle diyeyim. E, mutlaka aldıktan sonra uyguluyorum. Çünkü allığı ben böyle çok gelişi güzel sürdüğüm için şey olabiliyor. Gözümün altına gelebiliyor. Onu engellemiş oluyor yani. Yine aynı Lancome'da attığım fırçayla dağıtıyorum. Şöyle. Bunu sadece gözümün altına sürüyorum. Şu an tam istediğim bitiş oldu yani. Şimdi şöyle bir kaşlarımızı da tarayalım. Bir de normalde ben şunu almıştım kaş için. Bunu şey yapmayacak galiba. Brow Ow diye bir şey. Gratislerde e, satılıyor. Kaş sabitleyici sabun. Bunu, bundan hiç memnun kalmadım. Ve e, kullanırım diye aldım ama kullanmayacağım. Çünkü kaşımda pütür pütür kalıyor. Şimdi o yüzden ben şunu kullanacağım. Anastasia'nın şu Anastasia'nın şöyle yaparsak ha. Anastasia'nın şöyle bir kaş tarayla bunu alacağım. Çok alırsam bir şey olur mu?
Çok alma.
Çok da abartmadan. İlk kez <laughs> kullanıyorum bu arada. Şöyle bir yakın bir şey açayım. Çok gibi geldi. İki kaşıma dağıttım. Şöyle havaya doğru tarıyorum. Aa, bu gerçekten hiç böyle topak topak bırakmıyor ki.
Bayağı şöyle tarayarak uyguladım. Bu sabitliyor mu Ekin böyle?
Deli gibi sabitleyecek şimdi.
Ne?
Deli gibi sabitleyecek o.
Deli gibi sabitleyecekmiş arkadaşlar. Bakın böyle havaya doğru bayağı şöyle şöyle taradım. Ve e, şu an gayet güzel duruyor. Renksiz bir sabitleyici bu. Şimdi şu e, Benefit'in Roller Liner'ı şöyle göstereyim. Şöyle Benefit'in Roller Liner'ıyla gözümün kenarına çok hafif bir eyeliner çekeceğim. Ee, benim gözümün şekli beni rahatsız etmediği için eyeliner çekerken e, herhangi bir şey, bir sıkıntı yaşamıyorum. Şöyle hafif bir çizgi çektim. Aynısından diğer tarafa da çekeceğim. Okey, şimdi bunu gözümün iç taraflarına gitmeden sadece kenarında böyle. Normalde ben e, şu Benefit'in yine aynı e, eyeliner ile aynı olan e, rimelini kullanıyordum. Bu henüz daha bitmedi. Fakat bu bir tık e, akıtıyor. Yani evet akıtıyor. Bir de şu an sıcakta süremem. O yüzden e, son anda çantama şunu attım. Bu Sky High e, rimelini yine gözümün sadece kenarına olacak şekilde süreceğim. Ve e, makyajım bitmiş olacak. Son bir adımım daha var. Ondan sonra makyajım bitmiş olacak. Şu beğenmediğim kaş şeyinin aynısını kullanalım. Şimdi dudak kalemimi sürüyorum. Gerçekten bu kalemi yemişim yani. Aşırı seviyorum. Son olarak bir de e, şu Maybelline'in Master Fix e, pudrasını e, şey olmasını istemediğim, parlamasını istemediğim yerlerime uygulayacağım. E, bu pudrayı ilk pudram diyebilirim ve hiç bitmediği için de yenisini almıyorum. Yani maşallah bayağı gidiyor. Şöyle bir fırça alıyorum ben. İlk önce göz altlarıma, Dokunarak şey yapıyorum, çok bastırmadan. Son olarak da dudağıma bir parlatıcı sürüyorum. Şimdi saçıma geçeceğim ama şöyle ki saçımı ne yapsam bilmiyorum. Şimdi elbisenin sırt dekoltesi var. O yüzden böyle çok açık mı bıraksam ne yapsam bilemiyorum. Makyajımı bu arada dışarı çıkınca size göstereceğim son haline. Ee, saçıma şundan süreceğim. Saçıma şu el, Else'nin bakın kreminden süreceğim. Daha sonra birazcık kuruturum. Ve daha sonra nasıl bir şekil yapacağıma karar vereceğim. Çünkü saçımı kurutmazsam akşam eğlencesinde saçım kabarmış oluyor. Kendi kendine havadan kuruduğu için. O şekilde şimdi size makyajımı göstereceğim saçımı yaptıktan sonra. Evet, şimdi hazırlandım ve makyajıma bakın. Dediğim gibi aşırı doğal bitişli bir makyaj. Kesinlikle yaz akşamlarında yapılması gereken makyaj tipi bence bu. Yani ben aşırı beğeniyorum bu tarz makyajları, doğal duran. Sizinle de bu makyajımı bu şekilde paylaşmak istedim. Saçımı da şöyle önden iki tane bırakarak şu kenarlarını alttan alarak, üstten almayarak, şu alttan alarak e, tokayla, lastik tokayla arkadan tutturdum ve üstüne de şu tokalardan taktım. Gerçekten çok beğendim bugünkü kombinimi. Şimdi size kombinimi boydan da gösteriyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım severek, keyifli bir şekilde izlemişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Başka videoda görüşürüz. Hoşça kalın.